Gamma aminobütirik asit, GABA, beyninizde bulunan ve vücudunuzun geri kalanına nörotransmitter veya kimyasal haberci olarak çalışan doğal olarak oluşan bir amino asittir. Benzer şekilde, glutamat da beynimizde bulunan en bol bulunanlardan biri olan bir nörotransmitterdir. Glutamat fazlalığının ve düşük GABA'nın çocuklarda kekemeliğe neden olabileceğini gösteren yeni çalışmalar bulunmaktadır. GABA, gamma aminobütirik asit inhibitör etki. GABA, beyin hücreleri arasındaki iletişimi yavaşlatan inhibitör bir nörotransmitterdir. GABA seviyelerindeki değişiklikler, motor kontrolü ve kaygı üzerinde etkili olabilir. Kekemelikte GABA'nın motor hareketlerin düzenlenmesindeki rolü önemlidir, çünkü aşırı motor uyarılmayı inhibe ederek konuşma akıcılığını artırabilir. Tedavi potansiyeli, benzodiazepinler gibi GABA agonistleri, kaygıyı azaltarak kekemelik belirtilerini hafifletebilir, ancak bu tür ilaçların yan etkileri ve bağımlılık potansiyeli nedeniyle dikkatli kullanılması gerekmektedir. Glutamat, uyarıcı nörotransmitter. Glutamat, beyin hücreleri arasındaki iletişimi hızlandıran uyarıcı bir nörotransmitterdir. Glutamat seviyelerindeki dengesizlikler, aşırı uyarılma veya eksitotoksisiteye, hücre ölümüne yol açarak konuşma süreçlerini etkileyebilir. Motor fonksiyon, glutamatın motor fonksiyon üzerindeki rolü, bazal ganglionlar ve diğer motor kontrol merkezleri aracılığıyla kekemelikle bağlantılı olabilir. GABA konuşma için olmazsa olmazdır. Kelimeler arasında boşluk yaratmamıza yardımcı olur, onsuz konuşma devam eder ve geveleyerek ilerler. Onsuz, dili ve konuşmayı anlamakta da zorlanırız ve sürekli uykulu hissederiz. Aşırı glutamat sinir sisteminin aşırı uyarılmasına neden olur, bu da konuşma ve motor becerilerinde, hormonal dengede ve uykusuzluğa yol açar. Yani biri sakinleşirken diğeri uyarır ve başarılı konuşma gelişimi ve işlevi için her ikisinin de dengede olması gerekir. Dengesiz bir çocuk için konuşmak, kelimeleri bulamadan veya onları net bir şekilde konuşmamın bir yolunu bulamadan zihinsel olarak bataklıkta ilerlemek gibidir. Sağlıklı işleyen bir bağışıklık sisteminde, bu iki nörotransmitter kendi kendini düzenler ve normal işleve izin verir. GABA ve glutamatın dengesizleşmesinin çok sayıda nedeni vardır ve bu dengesizliği araştırmanın ve ortadan kaldırmanın yolları vardır. Sonuç olarak, çocuğunuzun konuşması ile ilgili endişeleriniz varsa ve cevap bulmakta zorlanıyorsanız, glutamat fazlalığı ve düşük GABA olasılığı hakkında uygulayıcınızla konuşun ve gerektiğinde hem test hem de tedavi konusunda size destek olabilirler.